Merhaba efendim, hoş geldiniz. Zahmet ettiniz. Nerelerden geldiniz, nasıl geldiniz? Bu sıkıntılara katlandığınız için sizlere teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum, sevgilerimi sunuyorum efendim. Hoş geldiniz. Hepinizin geldiği yollarda yüzüm var, ayaklarınızın turabı, gönüllerinizin hizmetçisiyim efendim. Tekrar saygılarımı sunuyorum, teşekkür ediyorum. Bir türkü söyler, bir şey anlatmak için. O türkünün bir kelimesi kaybolsa anlatımın anlamı kaybolur. Her şeyden evvel dikkatinize saygı duyuyor. Beni dinleme zahmetine katlandığınız için tekrar teşekkür ediyorum efendim. İnsandan üstün hiçbir şey görmedim dünyada. Ben insana aşık oldum. İnsan bizim analarımızdır. Biz erkekler olarak analarımızın oğluyuk. Bize insanoğlu derler. Dünyadaki insanoğullarının hepsinin canı aynı candır. İçinde ruh olarak bizler ayrı ayrıyız. Analarımızın canı dünyada hepsinin canı aynı can. Onların içindeki olan ruhlar da ayrı ayrıdır. Tabii biz yaratılmış can içinde yaratılmışız. Yaradan can içinde olan analarımız Yaradan'la beraber olduğu için ben gene yaşımı söylemek istiyordum ama dur dediler, yaşını söyleme. kırk yıl oldu, iki büyük nimetim var, biri anam biri yarim diyeli. Aşkı kimden aldın, sevgiyi kimden? Tabii anamız bir yandan bize karşılıksız verdi sevgisini, aşkını. Rahminden itibaren dünyaya geldik, karşımıza bir kız çıktı. Bu defa karşılıksız sevgiyi de o bekledi bizde. Sevgisiz olarak bir kızın elinden tutmanın imkanı var mı delikanlılar?
Bir yandan verip bir yandan alana sevgiler sunuyorum. Uzun lafın kısası daha iyi. Bir anadan dünyaya gelen yolcu, bir anadan dünyaya gelen yolcu, görünce dünyaya gönül verdin mi? Görünce dünyaya gönül verdin mi? Kimi böyü, kimi böcek, kimi kul, kimi böyü, kimi böcek, kimi kul. Merak edip hiçbirini sordun mu? Bunlar neden, nedenini sordun mu? Vücut ölür ama ruhu ölmez. Bunca mahlukat var hiçbiri gülmez. Bunca mahlukat var hiçbiri gülmez.
Cehennem azabı zordur çekilmez. Azap çeken hayvanları gördün mü? Azap çeken hayvanları gördün mü? İnsandan doğanlar insan olurlar. İnsandan doğanlar insan olurlar. Hayvandan doğanlar hayvan olurlar. Hayvandan doğanlar hayvan olurlar. Hepsi de yine bu dünyaya gelirler. Hepsi de yine bu dünyaya gelirler. Ana haktır sen bu sırra erdin mi? Ana haktır sen bu sırra erdin mi? Vade tekmil olup ömrün dolmadan, vaden tekmil olup ömrün dolmadan, emanetçi emanetini almadan, emanetçi emanetini almadan. Ömrüyün bağının gülü salmadan, varıp bir canana ıkrar verdin mi? Varıp bir güzelin kulu oldun mu?
Garip bülbül gibi feryat ederiz. Garip bülbül gibi feryat ederiz. Cahiller elinden küs mü kederiz? Cahiller elinden küs mü kederiz? Hep yolcuyuz, böyle gelir gideriz. Hep yolcuyuz, böyle gelir gideriz. Dünya senin vatanın mı, yurdum mu?